Selam, birlikte Hepsiburada ve Vodafone işbirliğinde harika bir lansmana gidiyoruz. Sizi de tabii ki yanımda götürüyorum.
Öncesinde
Şimdi size ufaktan bir etrafı göstermek istiyorum. Muhteşem insanlarla tanıştık gerçekten. Biz aslında biraz geç kaldık etkinliğe ama yine de daha tam olarak başlamamıştı. İnsanların toplanmasını bekliyoruz burada. Bu şekilde sürekli masanın etrafındaki insanlar değişiyor aslında. Bu da size yeni insanlarla tanışma avantajı sağlıyor.
mekan
Mekanın dışına geçiyoruz çünkü fotoğraf çekilmek istiyorum ama hava gerçekten gördüğünüz gibi çok da üşümemek için biraz fotoğraf çekilip hemen koşa koşa geri içeri gidiyoruz. Zaten aslında o sırada da kampanyanın detaylarından bahsedecekleri salonda toplanıyoruz.
gerçekten
Gerçekten harika bir işbirliği olmuş. Kampanyanın detaylarını zaten hikayemde paylaştım. Daha sonra after için tekrar içeri geçiyoruz. Ben biraz üşüdüğüm için ısıtıcının kenarına geçip bir kahve içmek istiyorum. İnanılmaz iyi geldi.
etkinlik
Etkinlik alanında bir outfit check yapmadan olmaz deyip bir de outfit check patlatıyoruz. Burada Yavuz bana komik şeyler söylüyor.
burada
Benim sevgi dilim yumruklamak gördüğünüz gibi. Çıkarken de aşırı tatlı kutular hediye ettiler. Bunları da size gösteriyorum. Çok işime yarayacak. Daha fazla video içeriği için takip etmeyi unutmayın.
ürünler.